Selam dostlarım, bugün sizlere kötü ana karakterin kızlara aşık olduğu en iyi 10 animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven Hearts Beat.
İlk animemizde hikayemiz erkek arkadaşı olmamasına rağmen arkadaşlarına romantik maceralarını anlatan 16 yaşındaki kız karakterimizi konu alıyor. İsmi Erika. Bu kızımız yakışıklı bir tane çocuğun gizlice fotoğraflarını çekiyor ve erkek arkadaşı olduğunu iddia ediyor. Zaten daha sonrasında da bu çocuk bu durumu öğreniyor. Zaten hikayemiz bunun üzerine kurulu birazcık da. Çocuk bunu öğrendikten sonra zaten kıza soruyor işte ne haddine şöyle böyle yaparsın falan diye. Kız da onun işte rica ediyor, yalvarırım şöyle yap böyle yap, sahte erkek arkadaşım ol falan vesaire. Çocuk da işin içine dahil oluyor. Öyle yani hikayemiz. İzleyecek dostlarım iyi seyirler diliyorum. İkinci animemizde genç bir kız olan Takami, ailesinin işleri nedeniyle büyük annesinin yaşadığı köye gitmiş. Köye vardığında ise büyük annesinin evine giderken garip yaratıkların saldırısına falan uğruyor vesaire. Büyük annesi de işte ona yardım etmesi için bir tane oğlan gönderiyor. Oğlan da zaten bu yaratıklara kız saldırılırken kurtarıyor. Daha sonrasında bizim kızımız büyük annesiyle konuşuyor ama olayın daha farklı olduğunu öğreniyor. Bunların ailesi var bir tane işte. Ailesinde Onikimaru adında bir tane kılıç mühürleme görevi varmış. Bu da bizim kıza kalmış bu görevde. Bizim oğlanımız da işte bu kız mührü yaparken bizim oğlanın da görevi o kızı koruması falan vesaire. Zaten nesilden nesile aktarılan ve koruması gereken bir görevmiş. Kızımız daha sonrasında bunu öğreniyor. Zaten ikili arasındaki ilişkiler falan vesaire de var. İzleyecek dostlarım iyi seyirler diliyorum. Üçüncü animemizde hikayemiz 19. yüzyılın İngiltere'sinde geçiyor ve Lydra adlı peri doktorunun çevresinde geçiyor hikayemiz. Mavi Şövalye Kont Edgard'la karşılaşıyor kendisi ve hayatı tamamen değişiyor. Benim bu sizlere söylediğim Edgard adlı olanımız aile yadigarı bir tane kılıcını bulmaya çalışıyor. Bu o söylediğim peri doktorumuz da bizim bu oğlanımıza yardım ediyor. Hikayemiz genel olarak bu şekilde.
Dördüncü animemizde hikayemiz bir tane problemli bir tane çocuğumuz var. Okulda işte problemli çocuk olarak ünvan salmış. Zaten herkesin okulunda illaki böyle bir çocuk vardır. Neyse, bizim bu oğlanımız okuduğu okulun hem en güzel hem de en başarılı öğrencisine çarpıyor. Çarptıktan sonra gözlerini açıyor ve kendisi onun vücudunda falan buluyor. Zaten kendileri merdivenden çıkarken falan çarpışıyorlar, buluşuyorlar, üst üste falan düşüyorlar vesaire. Klasik şey gibi hani aşk filmleri ya da aşk dizileri gibi Netflix'te zaten karşınıza illaki geliyordur. Gerçi bayağıdır Netflix izlemiyorum da neyse. Daha sonrasında bunlar bir şeye fark ediyorlar. İşte vücutları birbirlerine girmiş, kız oğlan olmuş, oğlan da kız olmuş, işte ruhları falan çakışmış. Bu sorunu falan çözmeye çalışıyorlar. Arkadaş çevreleri falan öğreniyor yavaş yavaş. Hikayemiz buna göre odaklanmış. Konusu böyle yani anlayacağınız üzere. Keyifli bir seri olduğunu düşünüyorum. Yaşadığımız bu dönemdeyken yüzünüzü en azından birazcık da olsa tebessüm ettirecektir. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler diliyorum. Beşinci animemizde kızımız zengin ve soylu bir aileden geliyor ve bu zamana kadar hiç arkadaşı olmamış. Yani küçüklükten beri hiç arkadaş olmamış. 4-5 yaşlarında falan da olmamış yani anlayacağınız üzere. Bizim bu kızımız yalnız yaşamayı sevdiği için kendisi Ayakashi Konağı adında bir tane konağa gidiyor ve orada yaşamaya başlıyor. Herkesin kalmak istemeyeceği tarzda bir konak. Farklı bir konak yani anlayacağınız. Neyse, burada kalan kişilere Secret Service adlı organizasyon tarafından değişik güçler veriliyor ve koruma atanan yermiş yani burası. Bizim kızımızda da iyi şans var. Neyse, bizim kızımız bu olayları falan yaşıyor. Bir tane koruma geliyor kendisi onu koruması için. Başlarda kendisi korumaya ihtiyaç olmadığını falan söylüyor ama bizim oğlanımız aşırı sadakatli olduğu için kızımız onu falan beğenmeye başlıyor. Daha sonrasında işte zaten kızı etkilemeye çalışıyor bizim oğlanımız. Sadakatinden falan etkileniyor aşırı şekilde. Kızımız zaten sadakatini burada bizim oğlanımızın daha iyi öğrenecek de neyse. Olumsuz şekilde değil ama normal şekilde öğrenecek. Neyse, burada olumsuz şeyler düşünmeyelim lütfen. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler diliyorum. 6. animemizde Yağmur Düklüğü'nün yağmur çağırması yeteneğine sahip olan 4 prensesten birisi olan kızımız Güneş Kralı'nın yanına gönderiliyor evlenmesi için. Krallığa vardığında ise dünyayı 3 yılda fethetmiş kralın çocuğuyla karşılaşıyor. Kralın çocuğunu keşfediyor kısacası. Osmanlı mübarek. Neyse, size bahsettiğim oğlanımız kızdan işte yağmur çağırmasını istiyor. Kızımız da garipsiyor neden falan vesaire, aralarında yakınlaşma oluyor, sohbet falan vesaire. Tabii kralın şeyiyle yani geliniyle münakaşaya giriyor birazcık da. İzleyecek dostlarım iyi seyirler diliyorum. Bu arada gelini demişim. Evet, eşi olacaktı. Kusura bakmayın.
7. animemizde Seiga adında bir tane lisemiz bulunuyor. Tamamen erkeklerden oluşuyor bu lisemiz ve karma eğitime geçtikten sonra da kızları almaya başlamış. Tabi erkekler çoğunlukta olduğu için eski alışkanlıklar falan vesaire var. Kızlar birazcık da zor durumda kalıyor. Bizim bir tane kızımız var. Kızımız ise bu durumu birazcık değiştirmeye çalışıyor. İşte zamanla olacağını falan düşünüyor. Zamanla okulda sert erkek düşmanı yapısıyla tanınan bir tane hocanın güvenini kazanarak öğrenci konseyi başkanı seçiliyor. Buradan çıkaracağınız ders ise bu tarz öğretmenleri tavlayın ki ileride işinize yarasın. Neyse. Bizim bu kızımızın ailesinin maddi durumları kötü olduğu için kendisi part-time bir tane kafede çalışmak zorunda. Okuldaki şöhretini korumak için de kendi kişiliğini falan gizlemeye çalışıyor bu çalıştığı yerde. Öğrenciler falan geliyor okuldan anlayacağınız. Bir tane çocuk bizim bu kızımızı tanıyor. Kız da bunu fark ettikten sonra çocukla yakınlaşıyor, konuşuyor işte sen bunu falan söylemeyeceksin şöyle böyle zorbalık yapıyor anlayacağınız üzere. Veya zorbalık demeyeyim de kibarca uyarıyor diyeyim. Neyse hikayemiz bu şekilde. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler diliyorum. 8. animemizde karakterimiz Yukari sokakta yürürken her tarafı piercingle kaplanmış bir tane tanımadığı birisi karşısına çıkıyor. Arashi adındaki gençten korkuyor bu kızımız da. Neyse kızımız koşmaya başlıyor. O sırada da arkadaşına çarpıyor. Arkadaşının ismi ise Isabel. Isabel de işte o Arashi'nin arkadaşı olduğunu falan söylüyor. Ağzından da işte Shinigami falan sözleri çıkıyor. Tabii kızımız bayılıyor, korkuyor. Ayıldığında ise bir tane arkadaşını falan görüyor ve kendisinin cennette olduğunu sanıyor ama aslında cehennemde olduğuna falan karar veriyor. Değişik hikaye. İşin aslına gelecek olursam da bizim bu 4 tane gencimiz, bu arada bir tanesini söylemiş olabilirim, ileride kendisi daha sonrasında eklenecek. Bodrum katında ufak çaplı bir tane atölye oluşturuyor ve Paradise Kiss adındaki bir tane marka oluşturuyor. Paradise Kiss ekibi ise Kasım ayında düzenlenecek okul festivali, moda show falan vesaire, onun için bu yüzden bizim oğlanımız piercing'de geziyor. Bizim bu kızımızı da zaten olaya dahil etmek için şans eseri denk gelmişler. Hikayemiz bu şekilde. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler diliyorum. 9. animemizde lise 2. sınıfa başlayan karakterimiz sevimli ve sıradan bir çocuk olmasına rağmen belalıymış gibi gözüküyor yüzünden dolayı. Daha sonrasında okulun ilk günü işte en yakın arkadaşı ve uzun süredir hoşlandığı kızla aynı sınıfa denk geliyor. İlk dersten sonra sanırım beklenmedik bir anda kendisi bir tane kızla çarpışıyor ve okulun en tehlikeli, en sinir bozucu kızıyla çarpışıp denk geliyorlar. Kızımız tabi birazcık vahşi olduğu için bizim çocuk da birazcık yüzü sinirli ve belalı bir tip olduğu için iyice kaynaşıyorlar ilk başta tartışmalarına rağmen. Bu ikilimiz hatta ailelerinden falan dışlanıyorlar yani davranışlarından dolayı. Neyse bu ikilimiz başta kavga etmelerine rağmen işte birbirleri yakınlaşıyorlar, arkadaş oluyorlar falan, aralarındaki ilişki ilerlemeye başlıyor. Hikayemiz bu şekilde kısacası. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler diliyorum.
Son animemizde karakterimiz çok fazla arkadaşı ve sosyal hayatı olmayan, sadece derslerini ve kariyerini düşünen duygusuz bir yapıya sahip bir kız, öğretmenin isteğiyle kavga ediyor ve kısa süre sonra uzaklaştırma alıyor. Mantıken hiçbir öğretmen böyle bir şey yapmasını istemez. Hatta Türkiye'de ise bu durum ki Japonya'da gerçekleşiyor da neyse. Böyle bir şey olursa eğer işte kızım aferin şöyle böyle yaparlar, hep böyle ol, şöyle davran, böyle davran falan derler. Birazcık sinirlendim nedense bilmiyorum neyse. Daha sonrasında herkes tarafından korkunç biri olarak tanınan Yoshida adında bir tane çocukla karşılaşıyor ve arkadaş canlısı çok zeki ve sıradan ve sıcakkanlı bir çocuk olduğunu düşünüyor. Düşünüyor demeyeyim de fark ediyor diyeyim. Kendisi duygularını çok fazla ifade etmiyor zaten. Bu ikilimiz zamanla birbirleri kaynaşmaya başlıyor. Arkadaş çevrelerini falan büyütüyorlar. Yavaş yavaş ilişkilerini ilerletiyorlar. Hikayemiz bu şekilde. İzleyecek dostlarıma iyi seyirler diliyorum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.